Merhaba, beş yıl içinde neleri hayatınızda yaşamak istersiniz? Bu soruyu kendinize sorun. Oturun, bir kalem kağıt alın. Hakikaten ölemiyorsun belki kardeşim, gidemiyorsun yani. Bir şekilde burada vazifen devam ediyor. Ölemiyorsak yaşayalım. Tamam mı? Şimdi bir kalem kağıt alın ve beş yıl içinde neler yapmak istediğinizi bu kağıda yazın. Bilinçaltınız direnebilir. Ama olmaz ki, sen yapamazsın ki. İşte sen neyi başardın bugüne kadar ki diye vır vır yapabilir. Bu aslında sizin iç sesiniz. İç ses dediğimiz de nedir? Çocukluğumuzda ana babalarımızın, ebeveynlerimizin bize yönelttiği cümleler, sözlerdir. Onlar oradan böyle konuşmaya devam ederler. Ta ki siz onu fark edip dönüştürünceye dek. Neyse, burayı kısa keseyim. Kalem kağıdı alın ve beş yıl içinde, beş yıl sonra kendinizi nerede görmek istediğinize bir bakın, tamam mı? Çünkü bugün yaşadığınız şu hayat ve süreç sizin daha evvel bir yerde seçtiğiniz, deneyimlemeyi seçtiğiniz süreç. Bunu ister inkar edin, ister reddedin, ister kabul edin. Bu böyle. Neyin içinden geçiyorsanız, her ne yaşıyorsanız, korkunuzla, kaygınızla, <clears throat> öfkenizle, içsel çatışmanızla, vizyonunuzla, vizyonsuzluğunuzla her şekilde hayatınızı siz kurguluyorsunuz. Hikayeyi siz oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Ertelemek isteyecektir bilinçaltınız. İşte o bilinmezlik kaygısı, bilinmezlikten kaçış dediğimiz yere tekrar sizi çekmeye çalışacaktır. beş yıl sonra Ahmet kişisisiniz mesela. Ahmet şu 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 noktaya gelmeli. İşte yabancı dil biliyor olmalıyım. İşte atıyorum beş ülke gezmiş olmalıyım. Atıyorum işte hacca gitmekse bu hacca gidip dönmüş olmalıyım gibi. Neyse istediğiniz şey. Bir bardak almaksa dahi. Bunları yazın alt alta ve sonra bunu başarabilmem için ben bugün hangi enerji, alan, bilinç, seçim olabilirim şimdi? Bu soruyu sorun ve bırakın. Tamam mı? Ve bu yazdığınız şeyleri niyet ediyorum cümlesiyle başka bir kağıda geçirin. İşte nokta noktayı yapmaya niyet ediyorum beş yıl içinde. Nokta noktayla olmaya niyet ediyorum beş yıl içinde. İşte mutlu bir ilişki yaşamaya niyet ediyorum beş yıl içinde. Ya da mutlu bir evlilik yaşamaya niyet ediyorum beş yıl içinde şeklinde.
Tüm bunları yazdıktan sonra bu kağıdı katlayın, bir zarfın içine koyun. Tamam. Ve bu kağıdı karanlık bir yere saklayın ve bırakın. Zaman içerisinde zaten onu unutacaksınız orada siz. beş yıl sonra bakacaksınız, tik atacaksınız. Bilinçaltını kodlamak, vizyon yaratmak, vizyonu hayatına dahil etmek böyle arkadaşlar. Ha bu süreç içerisinde şunları da yapabilirsiniz. İşte e, ama olmaz ki. Neden olmaz? Niye olmaz? Bana söyler misin içindeki küçük çocuk? Niye olmaz? Neden bundan korkuyorsun? Neden kaçıyorsun? İstediğiniz bir şey olmuyorsa o istediğiniz şeyi alt eden daha büyük bir korkunuz vardır altta. Ve siz o sesi duymak istemezsiniz. O size söyler. O size söyler. Ya vazgeçersem der. İşte ya pişman olursam der. Bir sürü şey söyleyebilir. Onu kaybedebilirim der. Yalnız kalabilirim der. Size iç sesiniz konuşur. İçsel çocuğunuz konuşur. Siz onu işitmeye gönüllü olun. Rüyalarınızla haber verir. Sezgilerinizle haber verir. Bir şarkıdan haber verir. Önünüze düşen bir videodan haber verir. O sizle konuşur. Ona güvende olduğunu, artık bu travmanın geride kaldığını hatırlatın. Ve bu korku gerçekte kime aitti deyin. Çünkü bazen atalardan öyle bir akıyor ki arkadaşlar. Öyle bir yemin ediyor ki atanın biri bir gün öyle bir acıyı yaşıyor, çok derin yaşıyor. Mesela bir daha asla e, bu kadar mutlu olmayacağım yemini ediyor. Çok mutlu oluyor. Çok güzel bir ilişki yaşıyor. Sonra sevdiği insan toprağın altına gidiyor ve bir daha kavuşmama yemini yapıyor ata. O atanın da hücresiydik ya hani biz. Çok kapsamlı bu bilinçaltı çalışmaları soğan gibi düşünün. Soğanın birinci zarı, ikinci zarı, üçüncü zarı, dördüncü, beşinci, o cücük dediğimiz o kısım var ya, oraya gidene kadar epey bir yol kat etmek gerekiyor. Sevgiyle katkı olsun. Kendinize iyi bakın. En sevdiğiniz kişi size sarılır gibi sarılın, olur mu? Hoşça kalın.